O iki tanesi gelince diğerleri de kalktı.
Evet, alanın
Yok öyle. Ben sözleşme ben yapan adam sana bildiriyorum ya. O adam gelip işine bakmıyor.
bu arazi başka yere gitmiyorlar. Yolun karşısına da geçiyorlar.
Evet evet ilk oraya konmuştu geçen gün. Daha sonra buraya geldi.
Evet, yine çamurcunlarımız oldukça iyi. Bayağı bir kızarmış, kızıla dönmüş.
Hocam bak çok güzel poza veriyor bak.
Yok. Hani nerede? Gitti mi o?
Bir daha aldın mı hocam?
Çektim onu da. Ee, şimdi geçen haftaya kadar iki yüz elli iki türümüz vardı lagünde. Ee, bugüne kadar gözlemlediğimiz. Geçen haftada e, kartalların şahı diyelim, şah kartalı e, gözlemledik ve e, iki yüz elli üç türe e, ulaşmış durumdayız. Şah kartalı aynı zamanda e, omuzundaki çizgiden dolayı e, İmparator Kartal da e, denmektedir ülkemizde. Tabii bu e, göç sırasında görülen bir tür. E, gelip e, alanımıza inen bir e, yırtıcı değil. Ama e, böyle de olsa alanın e, değerini göstermektedir. Türkiye'de e, bilinen, gözlenen dört yüz doksan altı türün e, böylelikle iki yüz elli üçünü, yani yarısından fazlasını alanda görmüş bulunmaktayız. Bu da alanın ne kadar değerli olduğunu göstermektedir. Tabii alanımız Hersek Lagünü, lagün bir sulak alan. Su kuşları olduğu gibi yaz göçmeni kuşlarında geçiş noktası. Buradan geçen e, Yaz göçmeni kuşlar, leylekler, yırtıcılar, uzun kanatlılar e, Avrupa'da yollarına devam ediyorlar. Biraz önce de e, izlerken e, gördük ki küçük orman kartalları, atmacalar, e, küçük kartallar yine üzerimizden geçip e, Avrupa'ya yollarına devam ettiler. Tabii tabii yani biz şöyle diyelim, e, yıllar önce e, kuş gözlemine başladığımızda burada e, şöyle ki işte Sayın Başkan e, Metin Oral, Doktor Metin Oral Bey ile e, bu e, işe başladığımızda e, tür sayımız burada yüz civarındaydı. Ama şimdi işte iki yüz elli üç diyoruz. Tabii benim e, iki yüz elli türlere ulaşma e, durumunda yani olabilir mi diye düşünürken o günlerde bugün bakıyorum artık e, üç yüz demeye başladık. Neden üç yüz diyoruz? Çünkü burada sadece göl olarak düşünmeyelim. Etrafındaki orman ekosistemi olsun, e, bataklık ekosistemi olsun, deniz ekosistemi olsun. Bunlar da e, küçük kuşları, ötücüleri e, bünyesinde barındırıyor. Ve böyle baktığımızda da tür sayısının e, azalsa da e, yavaş yavaş e, artacağını görsek de e, yine de artacak. Yani yaklaşık kırka yakın e, türümüz burada ürüyor. Tabii buranın Ö K e, özelliği var. Yani önemli kuş alanı özelliği. Bu da e, karagagalı sumruların e, bu alanda on çiftten fazla üremesinden gelen bir kriter. E, karagagalı sumrular geçen saydığımda kırk beş karagagalı sumru vardı. Yani yirmi çiftin üzerinde e, karagagalı sumrularımız bu alanda ürüyorlar. Yine uzun bacaklar burada önemli üreme e, durumundalar. Yine poyraz kuşları çok çok e, iyi durumda. Yani dört çift şu anda e, yuva yapma çabasındalar. Bu nedenle de alanımız oldukça değerli.